1 Ekim Dünya Yaşlılar Günü Birleşmiş Milletler tarafından 1999 yılında kabul edildi. Yaşlıların sağlık ve refah düzeyinin arttırılması hedefi benimsendi. Biz de 2012 yılında bugünü kabul ettiğimizi sendikamız Emekliler Dayanışma Sendikası'nın kuruluşuyla kamuoyuna duyurduk. Emeklilerin örgütlenmesinin önündeki engellerin kaldırılması, ekonomik demokratik hak mücadelesini verirken geçmişle gelecek arasında köprü olan değerli yaşlılar için yerel yönetimlerde yaşamlarını kolaylaştıracak taleplerde bulunduk. Gebze Belediyesi ile yaptığımız, daha doğrusu meclis üyeleriyle yaptığımız görüşmeler sonucunda taleplerimizi yerel yönetime ilettik. Bu taleplerimiz 5 madde halinde. Barınma sorunu olan emekli yaşlılar için gündüz bakım evi istedik. Demans ve Alzheimer hastalarına yaşlı kreşi istedik. Bakacak kimsesi olmayan yaşlılar için hijyen, temizlik hizmeti verilmesini istedik. Kadına kuaför, erkeğe berber gönderip saç, sakal ve tırnaklarının kesilmesi, yatalak yaşlılara hizmet verilmeli diye taleplerde bulunduk. Beşinci maddemiz, belediyeye ait park ve millet bahçelerinde emekli yaşlılara yer ayrılmalı, çay, simit, su ve tuvalet gibi hizmetlerde indirim yapılmalı. Bu taleplerden beşinci maddemiz dikkate alındı. Çamlık Parkı'nda Güzide Kafe'ye büfe eklenerek 65 yaş üstü emekliler, yaşlılar yaz dönemi büfe önünde masa ve taburelerde oturarak indirimli çay hizmeti aldılar. Sendika olarak takip ettik. Emekli ve yaşlıların bu indirimli hizmetten memnun olduklarını gördük. Ancak şimdi önümüz kış, parkta oturma imkanı olmayacak, büfe de zaten kapandı. Bu nedenle emekli ve yaşlılar için Güzide Kafe gibi bir yere ihtiyaç var. Diğer taleplerimizi ve kafe ihtiyacını görüşmek için belediyeden randevu talep ettik. İki kez aradık. Bize sendika olarak randevu vermediler.